Dövme abdeste mani midir? Dövme yaptırmak İslam'da caiz olmayan, haram olan bir davranıştır. Bunun delili ise Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın şu naklidir. El aynu hakkun ve neha anil veşemi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nazarın hak olduğunu söylemiş ve dövme yaptırmayı da nehyetmiştir, ümmetine haram kılmıştır. Kardeşlerim, bu işlemin haram olmasıyla birlikte abdest geçirip geçirmemesi ayrı bir meseledir. Çünkü abdestte farz olan azaların yıkanmasıdır. Eğer deriye su ulaşıyorsa her halükarda kişinin abdesti ve guslü olmuş olur. Bu durumda inceleyeceğimiz mesele şudur. Yapılan dövme derinin üstüne suyun ulaşmasını sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Yani eğer dövme derinin altına bir takım boyalar ile yapılmışsa ve derinin üzerinde herhangi bir tabaka yoksa abdeste mani değildir. Ancak sprey boya gibi veyahut da bir takım yapışkanların kullanılmasıyla birlikte derinin üstünde yapılmış ise bu dövme gusle ve abdeste mani olur. Kişinin onu derisinin üzerinden çıkarması gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.